Bari setini de at da tam olsun. Attı ya. Önümüzde niye patlamıyor ya bunlar? Kandırma bizi klasik sandık, yeter. Çıldırttın bizi ya. Tamam, güzel. Ver şuradan şöyle güzel bir şey daha ver. Coşalım şurada. İşte bu ya. Oh. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim ve biriktirmiş olduğu sandıklarını açacağım. Hemen şöyle sandıklarına gidip bir bakalım. Arkadaşlar bu kardeşimiz bize yüz üç adet klasik sandık, elli üç adet premium sandık ki bu premium sandıklardan sadece otuz tanesini açacağım. Geri kalanını bırakacağım. Onun dışında da yüz on dokuz adet de malzeme sandığı biriktirmiş. Bu kardeşimizin ufaktan hesabına bir göz gezdirdiğimizde gördüğünüz üzere elinde bir buz M dördü var. Üzerinde destansı kıyafeti var. Arka planda da şöyle yükseltilebilir bir araç deseni var. Envanterine de baktığımızda yani güzel bir hesap diyebiliriz aslında. O kadar ağım şahım değil ama güzel hesap diyebiliriz. Onun dışında şöyle Royal Pass'ine baktığımızda Royal Pass'i açık değil ama bu hesapta Royal Pass açmayacağım arkadaşlar. Kendisi öyle istedi. Bu sezonu çok fazla sevmediği için açmamı istemedi. Biz de açmayacağız. Emeklerinin karşılığı olarak sandıklarının emeklerinin karşılığı olarak altı yüz altmış U C yükleyeceğim ve U C'lerini hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Her neyse daha fazla uzatmadan hemen U C'sini yükleyelim ve açılıma geçelim. Evet dostlarım, hızlıca altı yüz altmış U C'sini yükledim ve kendisinde olan U C miktarıyla birlikte yedi yüz altmış dört U C'si oldu. Hemen şöyle sandıklarına gidiyorum ve sandıklarından, malzeme sandıklarından başlıyorum arkadaşlar. Yenilenen bir malzeme sandığımız var. Umarım buradan güzel eşyalar çıkartmayı başarabiliriz. Bu arada sandıkları açmaya geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Dostlarım hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoya bir like atarsanız ve yorum bırakırsanız baya baya güzel olur. Bunları yapmak tamamen ücretsiz. Bu arada sandıkları açmaya geçmeden abone olup bildirimleri tümü olarak açarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoya ayrıca videoya bir like atıp yorum bırakırsanız çok çok her neyse hemen şöyle başlıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle güzel eşyalar çıkartmayı başarabiliriz umarım. Haydi. İlk onluyu yapıştırdım. Geçli bir şekilde açacağım malzeme sandıklarını. Hadi. Diğerlerini hiçbir şekilde geçli, e, geçe tıklamayacağım diğer sandıklarda. Bunu da geçli bir şekilde açalım. Şuradan bir destansı almamız yok mu kalıcı olarak? Baya baya iyi olur. Bakalım. Bir Pinokyo seti de alırsak güzel olabilir. Haydi. Haydi. Gene Kar doksan sekiz deseni baya güzel bu içerikte, malzeme sandığında. Şu ana kadar kalıcı bir şey gelmedi herhalde.
Hadi ya, şöyle kalıcı güzel bir şey ver bize. Ama bunlar olmuyor. Bak bunlar hoş olmuyor. Daha güzellerini bekliyoruz. Bak sandıklar bitmek üzere ki bitti de kalıcı bir şey alamadık herhalde. Gözümden kaçmadıysa, eğer gözümden kaçtıysa hep söylüyorum yani yorumlar kısmından süresiyle birlikte belirtebilirsiniz. Her neyse şurada da üç tane garantimiz var ama öncelikle şu dokuz tane tek kalanı da bir açalım şöyle. Sonuncu da geç kaldırmayı da unutmayalım ayrıca. Şu tekliden bir kalıcı bir şey gelirmiş.
Nerede o günler? Nerede o günler?
Let's go.
Hayaller, hayatlar
I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something.
herhalde gelmeyecek. Gelmedi de zaten.
E sonuç?
E sonuç ne?
Şuradan da garantilerimizi alalım diyeceğim ama A G'si var. Şunu dörde tamamlayalım arkadaşlar. Bir iki tane daha açmamız yeterli olacak mı? Bir tane de yeterli olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam bir tane yeterli olacak. Aynen. Bir tane yeterli oldu. Bir üç yüz A G'sini harcadık. Ee, şöyle dört tane de buradan açıyorum. Hadi ya, Pinokyo seti, şu araç deseni veya Kar doksan sekiz deseni bekliyoruz. Hadi bakalım. Q B S deseni geldi. Daha öncesinde varmış bu kardeşimiz de. Kar doksan sekiz deseni geldi. Çok güzel oldu. Güzel. Önümüze niye patlamadı ki? Sendeki bir yazıyordu halbuki. Bilemedim. Hadi. Vahşi çöpçü kafası geldi. Bari setini de at da tam olsun. Attı ya. Önümüzde niye patlamıyor ya bunlar? Allah Allah. Garip. Bak sendeki bir yazıyor. Görüyorsunuz siz de. Ama önümüze patlamadı. Çok garip.
Allah Allah Allah.
Her neyse şöyle klasik sandığa geçiyorum. Haydi bakalım klasik sandıktan da güzel eşyalar verecek mi bakalım bize. yüz üç adet var. Bir üç taneyi önden mi açsam? Bir üç taneyi önden açacağım ben. Şöyle. Veya açmasam mıydık ya? Dur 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 dur. Unuttum. Envanterine bir gidelim. Birleştirebileceğimiz klasik sandıklar olması gerekiyor. Malzeme sandıklar gelen e, kupon parçacıkları vesaire olması gerekiyor. Buradaymış. Tamam. Bir üç tane de buradan aldık. Ha, bu arada aklıma bir şey geldi. Şuradan da bir beleşini alalım arkadaşlar. Nerede o? Yükleme yaptığımız için. Kendisi almış mı daha öncesinde? Almamış. Bunları da bir alalım. Tamam. Şunu da bir alalım. Tamam. Hadi ver bize güzel eşyalar bakalım. İnşallah çıkar. Allah'ın izniyle. Şöyle güzel bir eşya çıkartırız umarım. Kask deseni geldi. Tamam. Ama daha güzellerini bekliyoruz. Her zaman söylüyorum. Kaç tane açtık? Bir iki tane daha tekli açacağız. <laughs> Şapka geldi. Dur. Bir tekli daha yapıştırayım. Ondan sonra onluya geçeceğim.
Tamam. Şöyle onlulara geçiyorum. Haydi bismillah. İlk onlumuzu yapıştırdık klasik sandıktan. Bastım geçede. Bu olmaz. Yok, pembe bornoz da olmaz. Bunlar hiç olmaz. Çok fazla bekletmeden ben bir premium sandığa gideceğim ya. Şu premium sandıktan da pek güzel böyle garanti dışında bir şey alamadım şu ana kadar. Garanti dışında bir şeyler atmasını bekliyorum şahsen. Ama ben şöyle bir şey yapacağım. otuz tane açmayacağım bu kardeşimizde. Bir beş tane önden açacağım tekli bir şekilde. Ondan sonra onlu onlu iki tane yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle bir beş tane açalım. Hadi. Yok. Haydi ikinciyi açıyorum. Bunlar da geçe tıklamayacaktım ama ya. Bak ben unuttum. Dur, geçe tıklamadan açalım. Son bir tane daha mı açacağız? Yok. Garantimizi alana kadar açacağız tekli. Etek geldi. Tamam. Bir tane daha yapıştırdım tekli. Haydi. Ee, yeniden diyorum. Garanti alana kadar açacağımızı söylemiştim tekliyi. Bir beş tane açtığımızda zaten garanti veriyor. Değiştirdiler sistemi. Garanti ödülü olarak tava deseni geldi. A V M deseni de alırsak çok güzel olabilir. Tamam, bunu gönderelim. Şöyle kapatalım. Onlardan devam edelim. Haydi bakalım. Onluyu da yapıştırdım. Ellemeyeceğim gene geçe. Bir donma oldu orada ama bilemedim. Garantiden ne veriyor bize? A. Ha tamam, doğru. Sonda verecek bu sefer. beş tane önden tekli açtık ya. Garanti ödülü olarak U M P deseni geldi. Tamam tamam, güzel. Bir de A V M deseni ver bize. Garanti dışında da verebilirsin. Hadi. Hadi ya. Çok güzel, garanti dışında Sakura orak deseni geldi. Hemen şöyle devam etsin. Ne veriyorsun? Çanta deseni verdi ya. Sonuncu garantiden. Neyse, güzel güzel, tamam. Evet, geri kalan yirmi sekiz sandığına hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Bir sonraki premium sandıkta beleşlerini alsın diye.
Okay.
Klasik sandığa devam ediyoruz. Şöyle bir onlu daha yapıştırdım. Gene geçe hiçbir şekilde ellemeyeceğim bunda da. Ama yani bilmiyorum ya. Onlar filan tutmuyor ya. Geçe ellemek ellememek bilmiyorum. Bazen tutuyor bazen tutmuyor gibi. Tamamen şans. Daha öncesinde söylediğim gibi tekrardan söyleyeyim. Saat meselesi. Saati tutturursan geliyor. Tutturamazsan bir şey gelmiyor gördüğünüz üzere. Son yetmiş tane sandığımız kaldı. Tabii ki çok çok güzel eşyalar çıkartmak istiyorum. Buz diyarı çıkarttığımız hesaplar da var. Çok şanslı açılım yaptığımız hesaplar da var ama bazen şanssız açılımlar da yapabiliyoruz. Umarım onlardan birisi de bu olmaz. Haydi bir onu daha yapıştırdım.
Hadi ya, sevindir bizi. Şöyle coşalım burada hep birlikte. Pek de coşturmuyor bizi. Köpek balığı başlığı nedir ya? Şu speedleri zaten ayrı bir ayar oluyorum. Güzel. Tava desenini aldık. İlk efsaneviyi aldık klasik sandıktan. Devamı gelir umarım. Umarım. Allah'ın izniyle umarım şöyle çok güzel eşyalar alırız. Bir buz diyarı alırız. Kendisinde buz diyarı vardı zaten. Bir üç parçaya dönüşür eğer buz diyarı çıkarsa. Ay ay ama gene kötü gidiyoruz. Son kırk sandık. Ver şuradan güzel bir şey bize ya. Tabanca. Gene speed. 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 Ağzına tüküreceğim speed.
Ya Rabbi şükür dayı.
Yeter gari ya. Yeter gari ya. Hadi ver bize şuradan güzel bir şey artık ya. Bir tava deseniyle kandırma bizi klasik sandık. Yeter. Çıldırttın bizi ya. Tamam, güzel. Peynirli sırt çantasını aldık ama daha fazlasını istiyoruz. Şu son onludan da ver bize. Şöyle sevindir. Hadi. Ver şuradan şöyle güzel bir şey daha ver. Coşalım şurada. İşte bu ya. Oh. Sonunda ya. Son yirmi tane sandıktan iki tane efsanevi aldık. Bir tane de Gül'ün ezgisi setini aldık. Çok güzel oldu. Bir peynirli sırt çantası, bir de Gül'ün ezgisi seti geldi. Tamam. Sandıkları da bitirdik arkadaşlar. Yani gene çok çok fazla eşya çıkartamadık ama son onlarda güzel oldu. Hemen şöyle envanterine gidip baktığımızda arkadaşlar şöyle son dakikada çıkarttığımız Gül'ün ezgisi setimiz var. Şöyle bir setimiz daha gelmiş. Daha öncesinde kendisi çıkartmamış. Güzel oldu. Bu set benim daha öncesinde severek kullandığım bir setti. Beleşten gelen şöyle bir setimiz var. Onun dışında premium sandıktan, yok premium sandıktan mıydı bu? Ee, malzeme sandığından gelmişti bu. Malzeme sandığından kalıcı olarak geldi. Bunun şöyle de bir başlığı olması gerekiyor. Ya bu set hoşuma giden bir set değil şahsen. Sizin hoşunuza gitti mi gitmedi mi yorumlar kısmından yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle pek de güzel durmuyor. Aslında Miramar'da güzel olabilir ama yani bir kamufle olma açısından güzel olabilir bu set. Şunu üzerine giyelim, bir heyecanlandıralım kardeşimizi. Sanki destansı çıkmış gibi hissetsin böyle bir oyuna girince. Ufak bir şaka yapalım kendisine.
Hatta başlığını da takalım. Başlığı çıkmış mıydı onun? Aynen, başlığı da çıkmış. Başlığını da taktım. Tamam. Bu şekilde komple keşke kalıcısını alsaydık ama nasibinde yokmuş. Her neyse hemen şöyle gözlükler vesaire bunları geç geç geç. Çanta desenlerine gittiğimizde şöyle son dakikada gene gelen bir peynir sırt çantamız var. Peynirli sırt çantamız var. Ee, onun dışında şöyle premium sandıktan bu gelmişti. Bir de şunu yapıştıralım. Komple set haline getirelim. Ya tabii kalıcı değil bu da ama komple set halinde görsün bir kendisi girdiğinde bir heyecanlansın dediğim gibi. Ufak şaka ufak. Kurmalı keskin nişancılarına gittiğimizde kalıcı olarak Kar doksan sekiz desenini aldık malzeme sandığından. Bu güzel oldu. Onun dışında şöyle baktığımızda otomatik silahlardan ne geldi? Bir de otomatik keskin nişancılardan şu geldi kalıcı olarak. Tamam, bu da güzel oldu ekstradan gelmesi. Bir de hafif makineliğe gidelim. Şöyle hafif makineli geldi premium sandıktan. Onu da yapıştırdık. Başka başka ne var? Yakın dövüş silahlarından şu geldi premium sandığından. Klasik sandıktan bu geldi. Ha bir de orak desenimiz var. Şöyle sakura orak deseni bildiğim balta haline gelmiş halde. Evet, bir videonun bir açılımın daha sonuna geldik. Şöyle baktığımızda tam set halinde ama burada kalıcı olan tek eşya Kar doksan sekiz deseni arkadaşlar. Her neyse, umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.